Merhaba. İlk yazımda öz şefkat ve unsurlarından, özellikle de şiddetli öz şefkatten bahsetmiştim. Bu yazıda öz şefkat kapasitemizi nelerin azalttığına değineceğim. Herkese nazik ama kendine zorba mısın? Araştırmalar çoğunluğun bu yönde olduğunu söylüyor. Seni öz şefkatli olandan alıkoyan ne? Aşağıdaki testi çözüp kendi kapasitemizi azaltanın ne olduğunu bulalım. Seçeneklerin önündeki işaretler senin cevabın. Sana en yakın gelen cevabı işaretle ve en çok hangi sembolü topladıysan ilgili alanı okuyup öz şefkatli olmanın önündeki engelleri anla. bir. İşler kötü gittiğinde şunu merak edersin. Kalp cevabı, hayat neden bu kadar zor olmak zorunda? Baklava, neden işleri bir türlü olması gerektiği gibi yapamıyorsun? Çember, nasıl başa çıkacaksın? Üçgen, diğerleri nasıl başa çıkıyor? iki. Öz şefkatin bu faydalarından hangisi sana çekici geliyor? Üçgen, ihtiyaçlarıyla daha bir bağlantıda olmak. Kalp, geçmiş yaralarına barışmış olmak. Baklava, içsel eleştiri sesimi değiştirmek. Çember, duygusal iniş çıkışları dengelemek. üç. Bunlardan en çok hangisi sana stres veriyor? Üçgen, bunalmış hissetmek. Çember, kontrolün bende olmadığını hissetmek. Baklava, eleştirilmek. Kalp, onaylanmamak. dört. Hangisinden daha çok olsun isterdin? Üçgen, açık olmak. Çember, irade gücü. Baklava, özgüven. Kalp, dayanıklılık. beş. Şu anda öz şefkat şu demek. Kalp, kendine şöyle güzel bir ağlama izni verme. Baklava, kendini daha iyisini denemek için cesaretlendirmek. Çember, kendine çok yüklenmemek. Üçgen, öz şefkat düşündüğün bir şey değil. altı. Her zaman gittiğin yoga dersini kaçırdıysan muhtemelen baklava, oraya gitmek için artık emin değilsin. Çember, gitmek için motivasyonu bulamıyorsun. Üçgen, birisine yardım ederken kaçırdın. Kalp, birlikte gideceğin arkadaşın seni ekti. yedi. İyi bir arkadaşın desteğine şu zamanlarda ihtiyaç duyarsın. Üçgen, neyi önceliklendireceğini bilemeyecek hale geldin. Kalp, kendini kaybolmuş ve yalnız hissediyorsun. Baklava, neyde iyi olduğunu unuttun. Çember, neyin yanlış gideceğini düşünmekten kendini alıkoyamıyorsun. sekiz. Bir yanın kendine nazik olmak konusunda şöyle endişelere sahip. Çember, öz disiplini azaltır. Üçgen, kendini beğenmek demek. Kalp, hiçbir şeyi değiştirmez. Baklava, sizi hiçbir yere götürmez. dokuz. En çok şöyle hissettiğinde mutlu olursun. Kalp, seviliyor ve takdir ediliyorsan. Baklava, doğru yoldaysan. Çember, sakinsen ve dümen sendeyse. Üçgen, bir topluluğa ait hissediyorsan. on. Şunda iyi olsaydın hayat daha kolay olurdu.
Baklava, başarmak zorunda olma hissini bıraktığında. Çember, kendini konfor alanından dışarı çıkmaya zorladığında. Üçgen, başkalarının sana yardım etmelerine izin verdiğinde. Kalp, bir şeylere anlam verdiğinde. Öz şefkat kapasiteni neler azaltıyor? En çok işaretlediğin kalp ise senin öz şefkat kapasiteni kendine acımak azaltıyor. Kendine acımak. Kendine üzülmek öz şefkat değildir. Hayat seni birden çok defa yere serdiğinde yaralarına üzülmek normaldir. Ama kendine acımak seni kurban rolüne sokar ve bu da demek oluyor ki kendi mutluluğunun sorumluluğunu başkalarına veriyorsun. Öz şefkat güçlendiricidir ama kendine acımak seni küçük bırakır. Bütün olan bitenin başkalarının suçu olduğu cümlesini tekrarlarsan kendini güçsüz hissedersin. Kurban duruşu güvenli bir yer gibi gözükür ama seni acıdan ve hayal kırıklığından korumak yerine başına gelen acıya veya adaletsizliğe tutunup onları yaşatır ve senin öğrenip gelişmeni engeller. Kendini hep terk edilmiş, ihanete uğramış hissediyorsan artık tek sabitin kendin olduğunun farkına varma zamanı. Öz şefkat kendi koçun olmak hakkında. Sana güvenen ama sana ne zaman cesur olmanı, ne zaman biraz aynaya bakmanı söyleyen, senin de ilişkide bulunduğun dinamiklerde işler kötü gittiğinde rolünü üstlenmek demek. Nezaket ve merakla hangi rolün senin olduğunu ve bir dahaki sefere daha iyi olması için neler yapmanı sormak demek. En çok işaretlediğin baklava ise senin öz şefkat kapasiteni kendinden şüphe etmek azaltıyor. Kendinize karşı kararsız bir nezaketiniz var. Bu, bunun iyi bir şey olduğunu biliyor ve etrafınızdakileri kendilerine nazik olmaları için cesaretlendiriyorsunuz. Ama kendiniz için farklı kurallarınız var. İçinizde bir yerde kendinize nazik davranırsanız kendinizi şimdi olduğunuz gibi kabul etme korkusu var. Yani bu nedir? Bir işi başaramayınca hep başarısız biri gibi hissetmek. Kendini kabul, öz şefkatin temeli. Ancak gelişmekte olduğunu düşünenler için biraz netameli bir konu. Araştırmalar öz şefkatli kişilerin kişisel gelişimde yüksek skorları olduğunu gösteriyor. Kendine yüklenmek seni geliştirir ise sadece bir mit. Daha iyi oluncaya kadar kendinden sevgiyi ve kabulü eksik edersen hiçbir zaman kendini yeterli hissedemezsin. Bu kişisel inanış başarmaya en odaklanmış kişilerde bile adeta bir fren işlevi görüyor. Bu eski bir inanış ise kendine yeni bir şeyler denemeyi borçlu değil misin? Bir arkadaşını konuştuğun gibi şefkatle konuş kendine. Güçlü yanlarına projektör tut. Neyin iyi gittiğini vurgula ve nasıl serpildiğini gör. En çok işaretlediğin çember ise senin öz şefkat kapasiteni kendini sabote etmek azaltıyor. Denemen gereken şeylerin farkında olmakla birlikte seçimlerinin faydalarını görmeden önce kendi yoluna çıkma konusunda bir hünerin var. Çok fazla iş yükünün altındayken ve nefes alacak zamanlara ihtiyaç duyarken hala yeni projelere ve sosyal aktivitelere evet demen seni korkutacak. Kendine ve başkalarına hayır deme direnci, öz şefkat yoluna çıkan taşlardan biri. Bilge tarafın dışarı çıkıp egzersiz yapmanın, sağlıklı beslenmenin sana iyi geldiğini biliyor. Ama zor bir olayla karşılaşır karşılaşmaz Yürüyüşe çıkmak yerine yorganın altına kaçıp sağlıklı bir şeyler hazırlamak yerine eline ilk geçeni yiyorsun. Kendini sabote etmek, iradesizlik ya da tembellikle karıştırılabilir. Ama çoğunlukla bu korku ve endişeye bir tepki. Öz şefkat o istenmeyen duyguların farkına varıp onları yaşamak için alan yaratmaktır. Ama onların seni yönetmesine izin vermek değildir. En çok işaretlediğin üçgen ise senin öz şefkat kapasiteni kendini ihmal etmek azaltıyor. Başkalarına nazik davranmak senin için doğal bir şey. Yapamadığın kendine nazik olmak. Kendin için zor olan değil, iyi olmadığında iyi olduğunu varsaymandır. Vermekte çok iyisin ama almakta zorlanıyorsun. Öyle ki empati antenin sadece tek yönlü çalışıyor. Başkalarının yardıma ihtiyacı olduğunu ilk sen görürsün. Ama kendin için araya ihtiyacın olduğunu ya da kendinden çok şey istemeyi kaçırıyorsun. Öz nezaket başa çıkmakta zorlandığını ve yardıma ihtiyacın olduğunu kabul etmektir. Bu her şeyde kendine dayanman, kendine yetmen durumları büyürken güvenecek kimsenin etrafta olmamasına bağlı olabilir. Ya da başkalarına yardım edince daha çok sevildiğini hissettin. Ancak doğal yardımcılar ihtiyaçları olduğunda yardım istemezlerse tükenmeye eğilimlidirler. Kendine yapabileceğin en şefkatli şey yenilmez olmadığını kabul etmek ve insanlara sana nasıl yardım edebileceklerini öğretmeye başlamaktır.
You know who made it.